Denge ve tork ünitesinin ikinci konu testini çözüyoruz. Soru 1. Kütlesi önemsiz eşit bölmeli bir levha O noktası etrafında dönebilmektedir. Levha şekildeki gibi dengede kaldığına göre aşağıdakilerden hangisi yanlış olur? Burada öncelikle şunu görmemiz gerekiyor. F2'nin uzantısını aldığımızda O noktasından geçiyor. Dolayısıyla F2'nin herhangi bir döndürücü etkisi, yani tork etkisi yoktur. O halde bunu düşünmeyeceğiz. Daha sonra F3'ün O noktasına olan dik uzaklığına bakıyorum. F3'ü uzatıyorum şöyle. Bakınız uzaklığı bir birim. Aynı şekilde F1'in O noktasına olan uzaklığını bulmak için F1'i de uzatıyorum şu şekilde. Bakınız dik uzaklığı onun da 1. Ayrıca şunu da görmem gerekiyor. F1 ile F2 ters yönde tork etki ettiriyorlar. Bakınız F3 şöyle uzattığım zaman şu şekilde döndürürken F1 bu tarafa doğru döndürüyor. Peki levhamız dengede kaldığına göre demek ki bu ikisinin torku eşittir. Dolayısıyla büyüklük olarak F1 F3'e eşittir arkadaşlar. Şimdi seçenekleri okuyalım. F1 kuvveti yarıya indirilirse levha A yönünde döner. F1'i azalttığım zaman ben bu tarafa doğru olan tork azalacaktır. Dolayısıyla diğer taraf galip gelir. A yönünde döner. O halde birinci öncülümüz doğrudur. F2 kuvveti iki katına çıkarılırsa denge bozulmaz. Bu da doğrudur. Çünkü F2'nin herhangi bir döndürücü etkisi, tork etkisi yoktur. F1 ve F2 kuvveti iki katına çıkarılırsa levha B yönünde döner. Bakınız F1'i arttırdığım zaman F1'in döndürücü etkisi B yönünde. F2 zaten herhangi bir tork etkisi, döndürücü etkisi yok. O zaman B yönünde döner. Demek ki bu öncülümüz de doğrudur. F1 ve F3 kuvvetleri eşit büyüklüktedir. Bunu zaten bulmuştuk arkadaşlar. F1 ve F3 kuvvetlerinin O noktasına göre tork vektörleri aynı yönlüdür. Bu ifademiz yanlıştır. Tork sağ el kuralıyla bulunuyordu biliyorsunuz. Sağ el kuralını yaparken F3'ün döndürme yönüne 4 parmağımızı koyduğumuzda, bakınız 4 parmağımızı şu tarafa doğru koyacağız arkadaşlar. Baş parmağımız sayfadan dışarıyı gösterecek. F1 için bunun tam tersi, 4 parmağımızı şu tarafa doğru koyarsak baş parmağımız sayfanın içini gösterir. Yani torkları aynı yönlü olmaz. Cevabımız E seçeneği. Soru 2. Kemal düzgün ve türdeş bir çubuğu bir iple tavana asarak şekildeki gibi dengeliyor. Bu durumda ipte oluşan gerilme kuvvetinin büyüklüğü T, Çubuğun ağırlığının O noktasına göre torkun büyüğü de böyle bir sembolle gösteriliyor. Tau harfi diyoruz buna. Kemal ipin boyunu uzatıyor ve çubuğun yatayla yaptığı açıyı 30 derece olacak biçimde yeniden dengeliyor. Buna göre ip gerilmesi ve tork nasıl değişir diye bize sormuş. Şimdi önce kuvvetleri gösterelim. Aşağıya doğru ağırlığımız G, yukarı doğru ip gerilmemiz T. Bakın arkadaşlar, O noktası buradadır. Çubuğumuzun ağırlığı tam ortadan olduğuna göre şuralar 1'e 1'dir. Şöyle O noktasına göre tork alırken şunu yapacağım. Bakın kuvvetler paralel olduğu zaman ağırlık ile ip gerilmesi birbirine paralel olduğu zaman buradaki açının herhangi bir önemi yoktur. Yani açıya dikkat etmeden yazabilirim. Yani T çarpı 2 eşittir G çarpı 1 diyebilirim. Yani buradan T eşittir G bölü 2 olur. İkinci durumda ne olacak? Onu çizelim şuraya. Şu şekilde alıyorum. Çubuğumuzu çizdik. Şurası 30 derece. İpimiz yukarıya doğru T. Aşağıya doğru ağırlığımız yine G. Bakın yine şuralar çubuğun tam ortası olduğuna göre eşittir. Aynı şeyi yine yazıyorum. T çarpı 2 eşittir G çarpı 1. Buradan T'yi yine G bölü 2 bulacağım. Buradan şunu öğrenmemiz gerekiyor. Kuvvetler paralel olduğunda açıyı yazmamın herhangi bir önemi yok. Demek ki buradan T'nin değişmediğini görüyorum. Peki ikinci durumda bana şunu soruyor. O noktasına göre çubuğun ağırlığının oluşturduğu torku soruyor. Şimdi ilk olarak şuna bakalım. Başlangıçta çubuğumuzun ağırlığı bu. O noktasına olan uzaklığı şu şekilde arkadaşlar. Fakat ben çubuğu şöyle yatırdığım zaman, yani şu hale getirdiğim zaman G'nin O noktasına olan uzaklığı artıyor. İsterseniz bunu aynı şekilde üzerinde çizerek göstereyim. Şöyle yapalım. Çubuğumuzu biraz yatırdığımız zaman çubuğun orta noktası buradadır. Yeni durumda G buradadır. Bakın ilk durumda ağırlığın O'ya olan uzaklığı bu kadardı. Şimdi uzaklığı arttı. Dolayısıyla kuvvet çarpı uzaklık ifadesi artmıştır. Yani tork artmıştır. O halde burada seçeneklerden bakınız ip gerilmesi değişmeyecek. Tork artacak. Yani cevabımız D seçeneği olacak. Soru 3. O noktası etrafında dönebilen türdeş bir çubuk F1, F2, F3 kuvvetleri yardımıyla 3 ayrı biçimde dengelenmiştir. Buna göre O noktasına göre olan torklarının büyüklükleri arasındaki ilişkiyi soruyor. Bakın torkların büyüklüğü diyor bize arkadaşlar. Yani kuvvetleri sormuyor bize. O zaman şunu yapmamız gerekiyor. Mesela ilk durumda çubuğumuzun ağırlığına G diyorum. Şu şekilde yazıyorum. Şöyle yapıyorum.
Bakınız her seferinde bizim kuvvetimiz çubuğun ağırlığının torkunu dengeleyecektir. Örneğin ben şuraya şu uzaklığa A dersem birinci şekilde G çarpı A'dır ağırlığın torku. F1 çarpı X diyelim uzaklığına, bunu dengeleyecektir. Tork şunun tamamıdır, bize burayı soruyor. Yani şurayı soruyor arkadaşlar. İkinci şekile bakın. İkinci şekil için de gene çubuğun ağırlığı G, uzaklığımız gene A'dır. Yani burada herhangi bir değişiklik olmamıştır. F2 çarpı uzaklığına Y diyelim. Bakınız burada birinci şekil ile ikinci şekilde ağırlığın torku aynıdır. Dolayısıyla tork ifadesi her durum için aynıdır. Yani hepsi birbirine eşit olacaktır. Fakat burada bize kuvvetleri sorsaydı bu sefer uzaklığa bakacaktım. Diyecektim ki uzaklığı büyük olanın kuvveti küçük olur diyecektim. Fakat bana tek tek kuvvetleri sormuyor. Bunun tamamını soruyor. Bunun tamamı da sol tarafın tamamına eşittir. O da her üç şekilde aynı olduğuna göre cevabımız A seçeneği olur. Soru 4. Ağırlıkları sırasıyla Px, Py ve Pz olan X, Y ve Z cisimleri eşit bölmeli türdeş çubuğa asılarak şekildeki gibi dengelenmiştir. Buna göre hangileri kesinlikle yanlıştır diyor. Çubuğumuz türdeş olduğuna göre ağırlığını yazıyorum. Şu ağırlığını ortasına yazdım. Şuraya P dedim. Şimdi ipe göre tork alacağım. Aynı yönde döndürenleri aynı tarafa yazacağım. Sol tarafta tek başına X var. Px çarpı 2 diyorum, eşittir. Sağ tarafa geçiyorum. Çubuğun ağırlığı P, ipe olan uzaklığı 1 bölü 2 artı. Y cisminin ağırlığı PY, ipe olan uzaklığı 1, bunu yazmıyorum. Artı Z cisminin ağırlığı PZ çarpı 3. Şimdi bunu yazdıktan sonra işte matematiksel olarak yorumlamaya çalışacağız bunları. Önce birinci öncülü inceleyelim. X, Z'ye eşit olabilir mi? Bakın X, Z'ye eşit olabilmesi için mesela aynı sayıyı veriyorum. İkisine de 1 veriyorum şu şekilde. Bakın şu ifademiz tek başına 2 olur. Bu ifademiz tek başına 3 olur. Yani hiç çubuğun ağırlığı, yani P hiç olmasaydı, Y de hiç olmasaydı bile bu eşitlik olmayacaktı. Çünkü sağ taraf daha büyük çıkıyor. O zaman birinci öncülümüz kesinlikle yanlıştır. Peki Y ile Z'yi karşılaştırabilir miyiz? Bakın bu tür sorularda aynı tarafta olanlar, yani Y ve Z herhangi bir şekilde büyüktür, eşittir, küçüktür olabilir. Çünkü eşitliğin aynı tarafındaysanız eşitliğin aynı tarafında olanlar için büyüklük küçüklük ilişkisi söylenemez. O zaman bu Y Z'den büyük olabilir ya da Z Y'den büyük olabilir. Bunun hakkında herhangi bir yorum yapılmaz. Doğru da olabilir, yanlış da olabilir.
Peki üçüncü öncülümüze bakalım. X, Y'ye eşit olabilir mi? Aynı sayıyı verelim mesela. İşte X'e 1 veriyorum, Y'ye de 1 veriyorum. Bakalım olur mu? Şimdi sol tarafta şuranın değeri kaç yaptı? 2. Şurada kaç var? 1. Bakınız geriye ne kalır? Şu ifadeyle şu ifadenin toplamının 1 olması gerekiyor. Olabilir mi? Olabilir. Yani ben küçük sayılar vererek bu ikisinin toplamını 1 yaparsam sol taraf sağ tarafa eşit olabilir. Yani bu doğru olabilir arkadaşlar. Bize kesin yanlışı sorduğuna göre birinci öncül kesin yanlıştır. Cevabımız A seçeneği. Soru 5. O noktası etrafında dönebilen türdeş bir çubuk üzerine asılı olan X cismi ile birlikte F kuvveti yardımıyla şekildeki gibi dengeleniyor. X cismi ile çubuğun ağırlıkları eşit olup F kuvveti 30 Newton büyüklüğünde olduğuna göre çubuğun ağırlığı kaç Newton'dur? Burada öncelikle şunu yapalım. Şu çizgimizi şöyle çizelim, dikimizi. 30 derecenin karşısına 1 diyelim. Şu uzaklığımız 1 olsun. 60 derece şuradadır. 60 derecenin karşısı kök 3 olur. Çubuğun uzunluğu da 2 olur. Daha sonra kuvvetlerimizi gösterelim. Ağırlığımızı çiziyoruz şöyle aşağıya doğru. Ona G diyoruz. Daha sonra ne yapacağız? O noktasına göre tork alacağız. G ile X'in torkunu F kuvveti dengeleyecek. O zaman yazıyorum. G çarpı G'nin O noktasına olan dik uzaklığını bulacağım. Bakınız G'yi uzatıyorum şu şekilde. O noktasından paralel çiziyorum. Mesafe şurasıdır. Gördüğünüz gibi o da 1 bölü 2 olur artı. X çarpı. Şimdi X'in O noktasına olan dik uzaklığını bulalım. X'i uzatırsam şu şekilde. O noktasından paralel çizersem buna mesafe şurasıdır. O uzaklıkta gördüğünüz gibi 1'dir. Bu ikisinin torkunu F kuvveti dengeleyecektir. Onun da değeri 30'dur. Uzaklığı da çubuğun boyudur, 2'dir. Şimdi burada şunu da söylemiş bize. X ile çubuğun ağırlığı eşitmiş. Yani şuraya da ben G dersem bakınız. Sağ şurası 1G'dir. Şurası da yarım G'dir. Yani 3 bölü 2G olur. Sağ tarafta 60 olur. Buradan G'yi çekersek 2 ile 60'ı çarparsak 120 bölü 3'ten 40 olur. Buna göre cevabımız da seçeneklerde B'de var. B seçeneği olur. Soru 6. Kütlesi önemsenmeyen eşit bölmeli bir çubuk üzerine asılı X, Y, Z cisimleri ile şekildeki gibi ayrı ayrı dengelenmiştir. Buna göre cisimlerin ağırlıkları arasındaki ilişkiyi bize soruyor.
Bakın önce birinci çubukta şu noktaya göre torkumu alırsam x eşittir y artı 2z olur arkadaşlar. İkinci tarafa geçtiğimde bu y'nin herhangi bir torku yoktur. X eşittir 3 tane z olur arkadaşlar. Şimdi burada z'ye 1 dersem x'in 3 olduğunu görebiliyorum. Yani önce şunu buldum. X eşittir 3, z eşittir 1, bunu biliyorum. Şimdi bu değerleri yukarıda yerine yazarak y'yi bulalım. X gördüğüm yere 3 yazdım. Z gördüğüm yere 1 yazdım. Bakın şurası kaç yaptı arkadaşlar? 2. O halde y'ye kaç kalır? 1 kalır. Y'nin de 1 olduğunu buldum. O halde x büyüktür. Y ile de z birbirine eşittir. Yani cevabımız D seçeneği. Soru 7. Kütlesi önemsiz bir çubuğa K, L ve M cisimleri asıldıktan sonra çubuk şekildeki gibi dengede kalıyor. Buna göre hangileri doğru olabilir diye sormuş. Hemen ipe göre tork alıyorum. Sol tarafı yazıyorum. K çarpı 2 artı L eşittir 2 çarpı M'ye arkadaşlar. Bize hangileri doğru olabilir diye sormuş. Önce şuna bakalım. KL cisimlerinin ağırlıkları eşit. M'nin ağırlığı ondan büyüktür. Mesela ben K'nın ağırlığına 1 desem, L'nin ağırlığına 1 desem, sol tarafın toplamı kaç yapar? 3 yapar. Bunun için M 3 bölü 2 olur. Gördüğümüz gibi M diğerlerinden büyük olabildi. O halde bu doğru olabilir. L, M cisimlerinin ağırlığı eşit. K onlardan büyük olabilir mi? Hemen bakalım şimdi. 2K artı L eşittir 2M. Bizden ne istiyor arkadaşlar? L ve M'nin eşit olmasını istiyor. Ben L'ye 1 yazsam, M'ye de 1 yazsam. Bakın şimdi. Sağ taraf kaç yaptı? 2. Sol taraf 1. O halde şuranın da 1 olması gerekiyor. K'ya kaç kalır? 0,5 kalır. Şimdi L, M cisimlerin ağırlıkları eşit. K'nın ve K'nın ağırlığından büyüktür. Olabildi gördüğünüz gibi. K onlardan küçük çıktı. İpte oluşan gerilme kuvvetinin büyüklüğü KLM cisimlerinin ağırlıklarının toplamına eşittir. Bu zaten kesin doğrudur. Çubuğun kütlesi önemsenmediğine göre M'nin ağırlığı, L'nin ağırlığı ve K'nin ağırlığını topladığım zaman kuvvet dengesinin sağlanması için ipteki gerilme kuvveti bunların toplamına eşit olmalıdır. O halde 3 de doğru oldu. Cevabımız E seçeneği. Soru 8. Eşit bölmeli 3P ağırlıklı türdeş çubuğun ucuna P ağırlığındaki bir yük asılarak şekildeki gibi dengeleniyor. Buna göre bazı öncülerin doğruluğu bize soruluyor. Önce çubuğumuzun ağırlığını yazalım şöyle aşağıya doğru. Ağırlığına 3P demiş.
Desteğimizin tepkisi itme şeklindedir. Desteğin tepkisi yukarı doğru itiyor. İp de yukarıya doğru ne yapıyor arkadaşlar? Çekiyor. Bunu unutmayın. İp cisimleri çeker, destekler cisimleri iter. Şimdi burada çubuk dengede olduğunda ben istediğim her noktaya göre tork alabilirim. Bunu unutmayın. Ben istersem şu noktaya göre tork alırım. İstersem bu noktaya göre, istersem bu noktaya göre. Sadece kuvvetlerin hangi yönde çevirdiğine dikkat etmem gerekiyor. Peki burada amacım nedir? Ne yapmalıyım? İşimi en kolaylaştıracak şekilde yapmalıyım bunu. Bakınız ben şu tam ipin olduğu yere göre tork alsam. İpin torku 0 olur, ağırlığın torku 0 olur ve işim kolaylaşmış olur. O halde ben buraya göre torkumu alıyorum. P çarpı P'nin bu noktaya olan uzaklığı 3, N çarpı 1. Buradan ben N'in 3P olduğunu görüyorum. Yani desteğin tepkisinin. Hemen birinci öncülünde yanlış olduğunu görüyorum. Çünkü P olduğunu sormuş. İpteki gerilme kuvveti P midir diye bize soruyor. Bakın birincide tork almıştım arkadaşlar. İkincide de kuvvet dengesini yazalım. Hatırlayın. Bu tür sorularda hem tork alacağız hem de kuvvet dengesini yazacağız. Önce aşağıya doğru olan kuvvetlere bakalım. Aşağıya doğru ağırlığımız P, ağırlığımız 3P var. İkisinin toplamı 4P. Desteğimiz vardı. Onu 3P bulmuştuk. Bir de ip yukarıya doğru çekiyor. Kuvvet dengesinin sağlanması için ip gerilmesinin de P olması gerektiğini buluyorum. Buna göre ikinci öncülüm doğrudur. 3. Desteğin çubuğa uyguladığı kuvvetin ipe göre tork büyüklüğü, yani yazalım hemen onu, cümlemiz tepki kuvvetimiz 3P idi. İpe göre torkunu soruyor bunun. İpe olan uzaklığı 1'dir. İkinci cümleye bakalım. İpteki gerilme kuvvetinin yani P'nin desteğe göre tork büyüklüğü, desteğe uzaklığımızda 1. Bu ikisi eşit midir diyor büyüklük olarak. Hayır değildir. O halde üçüncü öncülümüz de yanlıştır. Bize doğru olan sorulduğuna göre cevabımız B seçeneği.